Mağarasındayım insanlığın, dört bin asırca. Tefler çalıyor, dünyaya düştüğüm mekan sınırınca. Geliyor, geliyor diyor kalabalıklar. Gelen kim? Ya da ne? Godot mu yoksa? Nara ehli insanlar neden neşeyle doldular? Acılar içinde bekliyorken inilti ehli insanlar. Adaletliydin öyle mi? Konuş benimle Erdoğan. Hep mağaraya inerdi ayetler. Değişmeyince ferisilik ve firavunluk, agoraya mı inmeye karar verdiler? Göklerden gelen kararın amacı nedir? Yine ne günah işledim? Kime borçlandım? Af diliyorum. İnsan beşer de, seni de sevse bencil oluyor. Kıskandım seni kalabalıklardan, bir şeytan gibi. Ayetlerini, meleklerini, yetmedi cennetini onlara ver. Bana sadece kayıp kıtamı ver. Sanma ki sana kızgınım. Ben fakir bir kulum. Huzurundayım, her var gibi. İzin ver kavuşayım ona. Bitsin günahın bedeli, cehennem. Usandık tarihten, demir atmaktan. Demir aldır, nasip et zamandan. Göster tevhid menzilini, fırlattın ya dün gibi. Şimdi yanına al, bir daha ayırmadan. Tövbe, daha da Jîyanus'a ihanet etmeyiz. Aşkı öldüren hiçbir şeyi artık sevmeyiz.